CoinTurk TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Fatih, bugün Mayıs için o gün diyebilir miyiz sence? <laughs> Ne dersin?
Kesinlikle.
FED'den arka arkaya açıklamaların geleceği ve faiz kararının da açıklanacağı bir gün. Gerçi Mayıs ayı içinde bizim için birkaç tane daha o gün olmasını <laughs> bekliyoruz ama onlar başka videoların konusu. Son gelen veriler ne yöndeydi Fatih? Akşam 9'da Fed'in ağzından çıkacaklar çok önemli. Bizi neler bekliyor? Bu konuda bizi biraz aydınlatabilir misin?
Ya senin de dediğin gibi aslında kritik gün saat artık geldi çattı. Her FED toplantısında ayrı bir heyecan, ayrı bir aksiyon oluyor. Bu toplantı da diğerleri kadar önemli. Hatta devam eden bankacılık krizini düşünürsek çok daha önemli. Bugün gelen veriler Bitcoin fiyatına bir miktar düşüşe neden oldu. ADP istihdam değişimi verisi geldi ve beklentinin çok üzerindeydi. Bu bize özel sektördeki iş talebinin arttığını gösteriyor ve Cuma günü gelecek ve sonraki ay gelecek tarım dışı istihdam verisinin de beklenti üstünde olabileceğini gösteriyor. İstihdamdaki güçlü duruş kripto paraların işine gelmiyor. Fed'in daha düşük, daha yüksek işsizlik beklentisi özellikle onun önümüzdeki toplantılarda daha da sıkılaşması için önünü açıyor aslında bir nevi. Yani bugün gelen veri Bitcoin fiyatını 28.500'ün üstünden 28.200 seviyelerine kadar düşürdü ve gayet normal bir düşüştü. Akşam Fed'in devam eden bankacılık krizini dikkate alıp almadığını göreceğiz. Pazartesi bir bankanın varlıkları JP Morgan'a satıldı ve dün 5'ten fazla bankanın hisse senedi %5 ile %30 arasında, özür dilerim %16 ile %30 arasında düştü. Nasdaq bankacılık endeksi Mart başındaki 4130 seviyelerinden dün 2800'ün altına kadar düştü ve aslında bankacılık krizi bitti diyen hazine yetkililerinin bu grafiğe bakıp bir biten nedir diye düşünmesi gerekiyor. Çünkü Mart, Nisan ve Mayıs ayında daha düşük dipler yaparak aşağı doğru hareketini devam ettiren bir grafik var. Bu bankacılık hisselerindeki satışların devam ettiğini gösteriyor. Yani yatırımcı bankacılık krizinin bittiğine inanmıyor. İnanmamakta da haklılar. Daha pazartesi günü Amerika'nın 14. bankası bir nevi iflas etti. JP Morgan varlıklarını satın aldı. Şimdilik kurtardı ama JP Morgan da Amerika'nın en büyük bankası da olsa tüm bu bankaları kurtarabilecek kadar varlığa sahip değil. Yani 200 milyar doların üzerinde bir büyüklüğe sahip pazartesi günü satılan banka.
Nereye kadar yani?
Bu kesinlikle 200 milyar dolar dediğimiz şey mesela Amerika için de çok büyük bir rakam. Türkiye'deki bankalara baktığımız zaman Türkiye'deki birçok bankayı üst üste toplasan o kadar bir rakam yapmıyor. Ve bu Amerika'nın 14. bankası. SVB yine ilk 20 içindeydi. Yine o da 130 milyar doların üstünde bir değere sahipti. Bunlar mevduat kaçışlarından dolayı ciddi anlamda likidite sorunu yaşadılar ve bu sorun devam ediyor. Biz bankacılık hisselerindeki düşüşten de bunun devam ettiğini görüyoruz. Akşam Powell kararını açıklayacak. Çok büyük ihtimalle 25 baz puan faiz arttırdığını göreceğiz ve 2007 Eylül ayından bu yana en yüksek faiz oranına ulaşacak Fed. 5-5.25 seviyesine ulaşan faiz 2007'den beri en yüksek rakam olacak. Ve bu faizler şöyle dalgalı bir şekilde artmıyor. Böyle duvara tırmanır gibi dikine yükseliyor. Geçen yıl başladılar. Neredeyse bir yıl oldu. Bir yılda 5.25 seviyesine geliyorlar. Bunun karşılığı elbette var. Mesela dün Biden'ın finans danışmanlarından biri bir açıklama yaptı ve dedi ki Fed'in faiz artışları bankacılık krizini körüklüyor. Bu ciddi bir sorun. Bu bankaların zincirleme iflasları çok daha büyük bir soruna yol açabilir. Amerika'nın zaten kendi içinde borç tavanını yükseltme, temerrüde düştü düşmedi gibi çok daha ciddi sorunları da var. Bu ortamda Powell gerçekten soğuk terler dökmeli bir nevi. Şimdi genel olarak son gelen verilere göre Powell nasıl bir duruş sergileyebilir? Powell'ın faizi arttırmak zorunda olup olmadığıyla alakalı bize durumu gösteren bazı veriler var. Mesela işsizlik verisi açıklandı son bir ayda. 3,5, 3,6 idi beklenti, yine beklenti dahilinde geldi. Ortalama saatlik kazançlar beklentinin üstüne düştü. Manşet ve çekirdek enflasyonun yine düştüğünü gördük. Konut satışları beklenenden çok daha hızlı düştü. Bu ekonomideki artık daralmayı işaret ediyor. Kişisel tüketim giderleri güzel geldi ve enflasyon hakikaten düşüyor, düşmeye devam ediyor ve Fed artık istediği hedefe doğru koşuyor. Yani yıl sonu beklentileri aşağı yukarı manşet enflasyonunda 3,5 civarına yakın bir rakam ve şu anki durumda eğer şu an faizi artırmasalar bile önden yüklemeli artırım yaptıkları için bunun sonuçlarını, etkilerini görmeye devam edeceğimiz için enflasyon düşmeye devam edecek. Powell'ın bu akşam yapabileceği en önemli açıklama artık faiz tavanına ulaştıklarıyla ilgili bir açıklama olabilir. Veya bununla alakalı bir sinyal verebilir. Haziran ayında atıyorum gelecek verilere göre biz faiz tavanını açıklayabiliriz. Çünkü beklenti bu yıl artık faiz tavanına ulaşılacağı ve 5,75 maksimum tavan seviyesinde bir durulacağı ile ilgili.
Powell akşam 25 baz puan artıştan daha önemli olan şey Powell'ın yapacağı konuşmalar olacak. Bunları yakından takip edeceğiz. Faiz tavanıyla alakalı sinyaller çok önemli olacak. Artık 5,75 tavanına bile çok fazla bir şey kalmadı. Haziran ayında da artış yaparlarsa neredeyse ulaşmış olacaklar. Yani bu toplantı çok önemli. Akşam kripto paralarda çok ciddi volatilite görmemiz gerekiyor. Her iki senaryoda da aslında Powell bir faiz tavanı imasında bulunursa bu yükseliş yönlü olacaktır. Ama faizlerin hala artırılması gerektiği, gidecek yolların olduğu, faiz tavanını daha da yukarı çekebilecekleri tarzında piyasayı böyle baskılayan açıklamalar yaparsa sert düşüşler, özellikle 24.400-25.000 seviyelerine kadar Bitcoin düştüğünü görebiliriz.
Aslında güzel bir toparlanma yaşamışken Fed'den gelecek açıklamalara yine <laughs> odaklanmış durumdayız. Yani umarım piyasayı çok etkileyecek bir şey olmaz. Çünkü 28.000'in üzerinde güzel tutunduğunu görüyorum ben Bitcoin'in. En azından 28.000 destek olarak çalışıyor gibi şu anda. Her ne kadar böyle ara ara altlara bir iğne atılsa da yine bir şekilde 28.000'in üstüne çıkıyoruz. Belki
Talep var yani, şey oluyor hakikaten.
evet, yani insanlardaki o korku artık dağılıyor gibi. Bakalım Fed neler diyecek bu akşam. Yine Fed açıklamalarını da yakından takip ediyor olacağız.
Tabii.
Fatih, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.
Ben de teşekkür ederim. Görüşürüz. Teşekkürler.